Herkese selam arkadaşlar. Bugün yarışmanın sonuçlarını açıklayacağım. Aşklar, ilk beşe giremeyenler üzülmesin. Kesinlikle hepinizinki çok güzeldi. Çok zor karar verdik gerçekten. Bu yarışmada ilk beşe giremeyenler üzülmesin. Yeni yarışmalarımızda tekrar katılıp birinci olabilirsiniz. İlk önce üçüncü olan arkadaşımızdan başlayalım o zaman. Bu arada üçüncü açıklamadan önce ben beşinciye de ödül vermeyi planladım arkadaşlar. Çünkü canım istedim. O yüzden ödüller de değişti. Sabitliyorum, ödülleri yazdım, oradan bakabilirsiniz. Üçüncü olan arkadaşımız benim çok hoşuma gitti. Bence güzel olmuş. Lisa ve Jisoo çok güzel durmuş. O yüzden aşkım üçüncü oldun. İkinci olan arkadaşımızınki de çok güzel olmuş. Bence benim çok hoşuma gitti. Dördüncü olan arkadaşımızınki de güzel olmuş ama ben animeli olmasını çok sevmedim. Ama bence güzel. 1 ve 5 kaldı. Heyecanlı mıyız? Aşkım seninki de güzel olmuş ama ben kalpli böyle şeyleri sevmiyorum. Adını unuttum. Adı aklıma gelmedi. Onları çok sevmiyorum. O yüzden 5. oldun. Bu aşkımız da birinci oldu. Benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle. Ve o ortadaki Hello Kitty çok tatlı olmuş. Bunu PP olarak kullanacağım kesinlikle. İlk beşe giremeyenler, tekrardan söylüyorum, hiç üzülmesin. Yeni yarışmalarımızda siz de kesinlikle daha güzel şeyler yapacağım. Edit yarışması gibi gibi. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Katıldığınız için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.